Eski sevgililer birbirine düşman oldu. İbrahim Tatlıses'le olaylı bir aşk yaşayan Asena şimdilerde İbo'nun adını duymak bile istemiyor. Yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Yaşar Öz de cezaevinde imam nikahı kıyan Ceylan da bu defteri öyle sıkı kapatmıştı ki yıllar sonra Müge Dağıstanlı kendisine Yaşar Öz'ü sorunca canlı yayını terk etmişti.
Hayır, terbiyesizlik, terbiyesizlik böyle konuşanadır.
Çok terbiyesizlik yapıyorsun. Bence terbiyesizlik, bence terbiyesizlik yapıyorsun.
Hayır, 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 terbiyesiz, hayır, yargılamıyorum.
Benim özel hayatımı yargılama. Bak lütfen bu konu girmeyeceğim.
Yargılamıyorum. Ceylan, bir yargılama yok. Sadece biz bunu haber ama Ceylan, fan kulüp toplantısı yapmıyoruz.
Bir daha bir cevap vermiyorsun. Ay bir dakika yani. Ben sana cevap vermek istemiyorum.
Gazeteciyim ve istediğim soruyu soracağım. Sen de
Emre Aşık'la bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin beşe kadar uzun soluklu bir aşk yaşayan Aysun Kayacı da yedi yıl aynı evi paylaştığı Emre Aşık'ı şimdilerde hatırlamak bile istemiyor. Doğa Rutkay da Şahan Gökbakar'la ayrıldıktan sonra dostluğumuz sonsuza kadar devam edecek diyen eski sevgilisine onun dostluğuna ihtiyacım yok yanıtını vermişti.